Evet, bunca felaket, acı ve gözyaşı ders olmuyor. Akıl almaz görüntüler İstanbul'un orta yeri Cihangir'den. Terk edilmiş hasarlı bir binanın üstünü otoparka çevirdiler. Tonlarca ağırlığın bindiği bina tüm semt için büyük bir risk taşıyor şimdi.
Sıkıntı olabilir tabii ki. Yani eski bir yapının üstüne araba park edilmesi.
Korkunç bir şey. Orada düşebilir, her an düşebilir.
Yazık, can güvenliği yani bu.
Terk edilmiş harap binanın üstünü otopark yaptılar. Tonlarca yük kolonların, kirişlerin üstüne bindi ama görevlinin umrunda bile değildi.
İçi taşla doludur. Hiçbir problem yok.
Buralarda bu arabaların durması çok saçma yani.
Burası Cihangir'de metruk bir bina, yıkıldı yıkılacak durumda. Kolonları, duvarları çatlamış, yarılmış. Ancak asıl sorun bununla da sınırlı değil. İşte bu ayakta durmakta zorlanan binanın üst tarafı otopark olarak kullanılıyor.
Tehlikeli, etrafı da açık. Yani dışarı düşme tehlikesi de var.
Buradan geçen çoluk, çocuk her an her şey olabilir. Burası çökse ne olacak?
1991'de biz rahmetli babamla birlikte burayı doldurduk. Burada boş yer yok. Dolgudur. Bina değil. Bina görünümlü görünüyor. Ondan dolayı insanlar biraz tabii tedirgin oluyor ama bir problem yok yani. Hiç sıkıntı yok.
Araçlar işte bu boş alana park ediliyor. Yani metruk binanın üstüne her gün tonlarca ağırlık biniyor.
O alanı otoparka çevirense hemen yanında bulunan oto yıkamacı. Ancak o iddiaları reddediyor.
Biz yıkadığımız arabaları oraya çekiyoruz. Bazen binanın arabalarını oraya çekiyoruz. Herhangi bir patlak bir yerinde bir şey yok yani.
O çatlaklar ne sizce?
Sıkıntı. O sıva çatlağı onlar.
Hem oto yıkamacı hem de yan tarafında otopark olarak kullanılan boş alan Beyoğlu Belediyesi tarafından 3 kez mühürlendi. Son mühürleme işlemi de Şubat ayında yapıldı.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Mühürlediyse o zaman gelsinler. Tekrar bize söylesinler mühürledik diye.
Ancak iddiaya göre burayı işleten kişiler o mühürleri kırdı ve çalışmaya devam ediyor.
Belirli bir ceza yazmaları lazım. Caydırıcı bir ceza yazmaları lazım ki öyle bir şey yapmasınlar.